Demiştik.
İnşallah.
Elimi yıkamadım arkadaşım. Büllüğüm, penisim gayet temiz.
Şey olmaz.
Anladınız mı?
Ayda bir kez temizliyoruz değil mi orayı sonuçta?
Temizim. Bu benim vücudumdaki bir organ.
Bir kez banyo yapıyoruz.
Ben yarın bir gün, pardon yarın bir gün diyorum. Şu an gidip kaka yapsaydım elimi yıkardım. Neden? Kaka yapıyorum çünkü. Ama çiş yaptığım zaman ne burama ne burama bir yerime sekmiyor. Kendinizden iğrenmeyin ya. Siz insansınız. Kendinize gelin ya.
Recoil kontrol.
Rengi neydi rengi?
Rengi beyazdı yine. Su çok içtim galiba yine ya.
Helal olsun. Helal olsun.
Tamam.
İyi.
Tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
Mayıs ayında linç yediğim zamanı hatırlıyor musunuz?
Geldi yine. Bir daha izliyoruz bir de bak.
O zaman hiçbir
Ya karı sen konuşma amına koyayım ya. Siz
Sürttü. Dedim bak uyarıyorum yeter artık dedim. En son beni tuttu ters çevirdi. Omuzumu böyle yere vurup kırınca ben bir delirmişim. Ne oluyor be? Ne yapıyorsun be sen dedim.
Lavaş ne ya?
Being a gangster was better than being president of the United States.
Mad liberator, death operator, rock the data, amazing flavor.
Abi abi adres soruyorduk. Adres. Adres
Yalnız yanlardan bir tık sıkıyor gibi mi geldi bana?
Açılır o giydikçe.
Ahmet Muhsin.
Ahmet Muhsin.
Warum soll ich dich dissen? Das ist doch lustig.
Alfa Romeo.
Aston Martin.
Audi.
Range Rover. Asiktir. Global olmuşuz beyler. Ne iş?
Hay Allah. Vaziyeti yanlış anladınız sanırım. Ben buraya işe alınmaya gelmedim.
Ya niye geldin?
İşi almaya geldim.
Abi 250 tişört kaç TL? 59.90 san san san. Şaka yapıyorsun. Kargolar şeffaf mı? Şeffaf.
Kafe Antalya'daymış ya orası.
He? Bu neydi ya?
Kızım benim arabada çekme diyorum saçma sapan. Ne yapıyorsun? Allah Allah kapat şu videoyu ya.
Mira, wow, dame unas pinzas. Y me trajeron unas niñas. Unas niñas.
Harbi kafa, full hara, okul mokul yok ama cep full para. Hey, bring mir ein Eistee Peach, aber mit Zitrone.
Arkadaşlar bu arada Savaş Cebeci o olaydan sonra hiç böyle story mutory attı mı, bir şey dedi mi hiç?
Bir tane videosu var sadece.
Sadece ya hiçbir şey demedi mi daha? Attı mı?
En son adam kazandı demişti.
Adam kazandı.
En son adam kazandı dedikten sonra attım, onu soruyorum.
Yok, ben görmedim.
Tebrik ettikten sonrakini soruyorum ya. Ondan sonra hiç atmadı mı? Hadi bakalım.
Yok, atmamış.
Nerede acaba ya?
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçeten.
Deli diyorlar, hani reçeten. Sırıtıyor ay, bana geceden. Ona el salladım pencereden. Söyle umurumda.
Şimdi yakaladı beni ama karakola götürmeden çözelim bir şekilde. Bir şey olmuyor.
Você é louco, maluco é como? Bonzão mesmo, né? Ó.
Ne?
Filha da puta.
Elazığ'da deprem olmuş, Kürtlere yardım etmeyin diyorlar. Sen Kürtleri tanımadan terörist diyorsan ben de seni tanımadan orospu çocuğu diyebilirim.
Bu nasıl bir geçişti, ne oluyor ya? Ne?
Tavukları yediğim şişlerde bir on
Lan yemeği de sehpayı da önüne getirmişim. 15 dakikada düşünmenizi nasıl bekleyeyim? Sikeceğim, yiyecekseniz yiyin. Yemeyecekseniz de yemeyin.
Ben anneden niye Enes Batur havası aldım böyle bir? Enes Batur gibi konuşuyordu. Ya kral.
Oğlum GTA'lar atsanız alo.
Bu arada gençler hava atmak gibi olmasın da ortaokulda bir sınıf başkanlığım bir de yardımcılığım vardı, haberiniz olsun.
Kaç kere üst üste başkanlık yaptın?
Üst üste olamadım, beğenilmedim sınıfta, beğenilmedim.
Ben üst üste 3 kere başkan oldum.
Ben olamadım. Altın sınıfın ya ikinci dönem oldum ya da 7. sınıfın ilk dönem oldum galiba.
Eray peki çarpı atmakla tehdit ediyor muydun?
Yo, ben hocaya söylerim diye tehdit ediyordum.
Ben hep tehdit ediyordum çarpı atmakla.
Üst üste olan gaydir. Bence de üst üste olan gaydir. Bir kere olup bırakacaksın. Ben bir de koltuk sevdalısı olmadım yani, anladınız mı? Hani diretmedim.
Ben Koltuk sevdalısıydım.
Oldum. Bir dönem oldum. Ondan sonra bıraktım baba. Hani benden başka insanlar belki sınıfı iyi yönetir diye şey yaptım. Ama tabii yönettiler mi? Yönetemediler tabii ki de. Barış'ın araba lan.
Diğerine yöneliyorum, tamam bu doğru bilgi diyorum. 5 kişi diyor ki o doğru değil. Diğerine yöneliyorum, o doğru değil. E götüme mi siktireyim yani? Nasıl bitireceğiz bu oyunu biz? O doğru değil, bu doğru değil. Haksız mıyım ya? Oğlum haksız mıyım? Oradan bir de çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Susamanı sikeyim ama aç ağzını gökyüzüne bak, yağmur yağıyor.
Amına koyayım, Ankara'dan misafirlerim gelmiş. İlle de çay içeceğiz dedi bana, demlik çayı. La gelin amına koyayım, birer kara demlik çay içek dedim.
Bu kadın ne güzel bir şey ya. Burak sen aşık olmuşsun. Dostum üzerler seni, aman dikkat et bak. Vallahi.
Yol yakınken geri dön.
Hani sendeki o masumiyeti anladım ben chatte, anladın mı? Hani sen o şey tayfadan değilsin, üzerler seni bak, dikkat et bu hayatta. Aman.
Yol yakınken geri dön dostum.
Aman Burak'ım dikkat et.
Amına koyayım, mallı olmayanın aklını sikeyim. Adamlar her şeyi almış gelmiş.
Bunları öğrenin bak. Valla KPSS'de çıkar, TYT'de çıkar, AYT'de çıkar, liselere giriş sınavında çıkar, ilkokuldan çıkış sınavında çıkar, her yerde çıkar bunlar.
Her yerde çıkar.
Are these robots are real people?
İnsan.
Yok ya. Bende yok ayakkabısı falan.
Robot.
İçmeyeceğim, yemin ederim. Kadınlara bakmayacağım.
O da yalan.
Yalan söylemeyeceğim.
İşi gücü yalan zaten. Tamam.
Hey, push off, bucko, push off, bucko, push off, bucko. What you get, bro?
$2,000 each. Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on!
Öyle kalkıp da 70 kilo adamdan da dayak yemem. İsterse dünya dayak.
Oğlum Messi, Neymar, Mbappe aslında çok güzel bir üçlüydü ama olmadı gibi bir şeyler ya. Oğlum neler neler yapabilirdi aslında. Ne dedim lan?
İşte futbolda kimyanın önemi.
Aynen öyle dostum ama neler neler yapmazlar mıydı ya İsmail?
Neler yapıyor
Yaparlardı bu arada.
Ha.
Ha.
Arkadaşlar Kaan Tuzla'ya geldi. Maç yaptık. Beni yendi.
Beni yendi.
Öncelikle Tuzla'ya geldiği için kendisini tebrik ediyorum. Beni yendiği için kendisini tebrik ediyorum. Delikanlıca bir maç oldu. Beni yendi. Helal olsun. Maç bu. Delikanlıca bir maç oldu. Yenmek de var, yenilmek de var.
Abi Metospor Rambo Tufan'ı çağıracakmış. Yine ne yapacaksınız?
Altın çocuğumuz var bizim de.
E bizde de şey var, Alparslan var, Altın Çocuk harbi. Yerler o zaman birbirlerini yani hocam. Ahmet Muhsin.
Beşiktaş.
Ulan. Siktir.
Oğlum ne diyorsun lan orospu çocuğu, paramı gönder. Amına kodumun evlat lan. Amına kodumun evladı paramı gönder. Anasını siktiğimin çocuğu iPhone telefonum nerede?
Ne oluyor ya?
Pô, Guiguinho! Corta, corta!
Merhabalar, ben Ruhi Çenet. Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz. Burada yanlış bir kişiyle kuracağınız 2 saniyelik bir göz teması hayatınıza mal olabilir. Polis burada 2 günde bir operasyon düzenliyor.
Arkadaşlar bu arada VR yayınlarımız yakın zamanda başlıyor, haberiniz olsun. Kurduk sistemi.
Değil mi?
Evet.
Welcome to the NBA.
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyorsun.
Şu sesi bir dinleyin.
Bakalım.
Yapacaklarımızı şeytana anlattık. Yapma günah dedi.
Param hep zulamda, bitmez hiçbir anda.
Maskeni niye takmıyorsun?
Çekil önümden.
Maskeni niye takmıyorsun?
Sana ne?
Nasıl sana ne? Gel gel seni hapse atacağım, gel. Gel buraya. Gel buraya. Şşş. Gelsene lan.
Yavşak Enes.
Herkes seni tanıyor Enes.
Orospu çocuğu.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Tamam. Valla.
Söyle.
Yabancılara Türkçe öğretmek güzel de artık küfür ettirmeniz vallahi komik değil ya. Yani çok Uzun zaman önce gülüyorduk bunlara.
Selamlar.
Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter oğlum ya. Sürekli hep aynı şey yok. Orospu çocuğu yok şöyle bir. Vallahi yeter be. Selamlar, selamlar hocam. Bit mi geldi yine? Clear line. Komik. Baba ben kendi açımdan söyledim yani. Siz isterseniz gülersiniz.
Girdim davet
Ben gülmüyorum artık. Çok uzun zaman önce gülüyorduk bunlara. Ben öyle düşünüyorum yani, anladınız mı?
Adıma yapma Samet. Samet canım benim.
<laughs> Ya kanka.
Samet canım.
YKS sınavına gireceğim. Üniversite sınavına gireceğim. Motivasyon lazım. Çok heyecanlıyım.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
20 dakika oldu amına koyayım. Hadi bir adım at ya, hareket et ya. Tüh şuna bak ama nasıl çekiyor bak. Şerefinin amına koyayım senin bak. Sallan gel astak kostak. Yürü yürü. Usul basta yavaş yürü astak kostak. Çık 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 çık. Hop hop. Yürü yürü. Hadi amına koyayım, işimiz gücümüz var ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. 9'lar zorbalanıyor mu hiç ya büyük sınıflar tarafından?
Ya ben zamanla zorbalanıyordum.
Ben zamanla zorbalanmadım mesela hiç.
Özellikle tuvalette.
Zorbalandım ve zorbaladım.
Tuvalette içime sıçtığımı hatırlıyorum.
Ya bak ben meslek lisesinde okudum. Bir de Dündar Uçar'da okudum. Evren Mahallesi'nde biliyorsunuz az çok oranın nasıl bir okul olduğunu, nasıl bir yer olduğunu. Ben de hiç öyle olmadı hani zorbalanmadım ama okul çıkışında çok kavga çıkıyordu mesela. Ama zorbalanmadım. Devam hocam. Bir de 2015'ten bahsediyorum yani, bilmiyorum.
Oh, bugün hiçbir şey yememiş. Fakir kebabı yapak.
Ciddi misin?
Nasıl?
Sen klaba böyle mi gidiyorsun?
Böyle gideceğim.
Tamam.
Şey nasıl?
Güzel olmuş lan.
Oğlum bayağı iyi değil mi?
Evet. Yakışır ha Sercan'ım.
Soru işareti mi? Oğlum forma.
Yo yo onu sana atmıyorlar kanka. Abla bir şeyler diyordu da.
Ütopyasıyla meşledim altındakine.
Ama o kangal da gözüksün bak mutlaka, tamam.
Böyle böyle.
Ya tamam böyle takıl. Güzel.
Böyle.
10 üzerinden 9 veriyorum sana.
Kıza böyle yapacağım.
Kıza öyle yapacağım. tamam ya.
Ben 5 veriyorum. Bıyıktan kuruyorum puanı.
Seni bir atsınlar. Amına koyduğum. Fakir kebabı yemeyen adam adam.
Oh. Domates yemeyen adam adam. <laughs> No.
Ne oluyor lan?
Adil'im bana.
Sercan, benim halı sahadaki oynayışım Messi'ye benziyor mu? Evet.
Aynı. Vallahi. Sen
Messi senden ders alır.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Zaten cumartesi günü yayın açacağız ya, bence insanlar anlayacak orada bir tık.
Kanka.
Bence de.
Ben o zaman konuşmuyorum, orada cevabımı veririm ya.
Kanka Hasan Ali Kaldırım var ya.
Ya siktir git ya hadi.
Oğlum niye?
Yalan söyleyeceksin.
Hasan Ali Kaldırım gibi.
Tamam kanka. Al böyle gol atmışsın, chat görmedi amına.
Movie room?
Tamam. Tamam.
Ha, yarın bak sana bir şey diyeyim mi?
Tamam. Tamam. Tamam.
Olduğu yer duracaksın.
Tamam. Video izliyorum tamam.
Gadget.
Tamam.
But ours.
Yarın değil, söyle şunu ya.
Bu okuyun artık ananı.
Tamam.
Bir dakika bağırmayın. Bir dakika, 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 bir dakika arkadaşlar bir dakika durun.
Yo se lo pido y él me lo entrega y lo paseo en la discoteca.
Ese vaso de lean, yo le echo dos hielo, mi cuello el de los míos frío como lo
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu.
Kaçırmayın o dozu.
Yarrağımın kafaları.
He.
Hadi bakalım bir daha söylesene.
Maguriri.
Hadi bir daha söylesene. Lan indir lan söylesene sikeyim kafana.
Ya şu adamlarla uğraşmayın ya. Yeter be.
En komik de Beşiktaş yapınca oluyor ya.
Davet attım.
Yayıncı kesitlere. Ne oldu ki oğlum, burada kaslı adam koyacağını beni koysa ya ortaya amına koyayım. Hani fark yok yani, anladın mı?
Seninle ilk defa yanıyor.
Something's different.
Asiktir.
This isn't the same noble hero I fought before. No, you've changed.
Ananızı sikeyim. Ya bu şu küfür ağzımın var ya bak eksik olmuyor. O var ya küfür etmesem iyi adamım bence.
Işığı yak. Amına siktimin evladı. Amına kodumun çocuğu. Orospu evladı seni! Senden nefret ediyorum. Hayır! Hayır! Burada ölemem.
Senin kollarında başlayan
Baran Kuş edit şeyi gelmiş.
sabahlara, biten gecelere doyamadım hala. Huzur bulduğumda kıskanırmış işte hayat. Garip ama sen de olur.
Baran edit PQ.
Üzülme artık, değilsin yalnız. Bu bir veda değil, mutluyum inan. Anladım bir şanstı bu aşkın tatlı olur.
Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla kelime saplar heyhat. Sense geride saklan beyni takılı keycard. Derine kazılı şeytan bir kirli kacıma peyza. Deneme ürünü değil numara gömere kafanı beynim. Bu dönemin adamı değil Twitch'se yönetim alanı beynin. Yalana kadar feydim. Bana değil bölene batar seyrim. Elinde tutamayacaksın ölene kadar o fame.
Cordyceps Baran'a diss atsın mı? Baran? Buradan Baran? Hadi inşallah ya. İnşallah. Hadi inşallah ya. Bu benim edit beyler. Ama benim güzel editim ne zaman gelecek ya? Güzel güzel. Ellere sağlık. Aa, Ebo da mı varmış burada? He, buradan şey, tamam hocam. Hadi bakalım. Oyun time. Oyun time. Oyun time.